Mikrofonu aşağıdan tut lan. Erdal gör.
Kanka fotoğrafı çek. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkürler. Yürüyüş mü yapıyoruz? Yoksa bir işe mi?
Yo, bir işe gidiyorum da.
Nasıl gidiyor hemen soralım. Oyun hazırlığı var bir yandan.
Bir şeyler var, evet.
Tiyatro.
Okuma aşamasındayım, evet.
Nasıl olacak? Tek kişilik tiyatro da var. Tiyatroya.
Efendim, anlamadım.
Tek kişilik tiyatro oyunu gibi bir hazırlık vardı.
Onunla biraz bir gecikme yaşandı, evet. Ama olacak sonunda.
Dizi olarak. Peki biraz bahsedebilir miyiz? Gecikti ama hikayede.
Hiç. Hiç bahsetmeyelim. Beyler dikkat edin aman. Biraz hızlı yürüyorum farkındayım ama geç kaldım yani.
<laughs> Peki başka bir şey var mı sürpriz projeler?
Bir şeyler, sürprizler var her zaman.
Eskisi gibi çok böyle videolarda gelmiyor Instagram'da ama herhalde kuzeninizle.
Yakında yakında koymayı düşünüyorum. O kendisi Paris'te.
Peki git gel olacak mı artık, burada mıyız?
Yok, buradayım artık.
İşlere devam diyoruz.
Evet.
Peki çok tutmayalım.
Çok sağ olun.
Sağ ol, görüşürüz.
İyi günler. Görüşürüz.